Başlamış etrafa.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben güzel videomuzdan arkadaşlar videomuzda ne oluyor?
Hatta kimi Manavgat'ın mahalleleri, köyleri komple evleri harap olmuş, yanmış ve oradaki bir dolu yanan hayvanları da düşünün. Manavgat'ta şu anda 3 kişi hayatını kaybetmiş.
Bir tane de bunları izliyoruz.
Bomba gibi patlıyor.
Arkadaşlar
Emre su getir, su getir, su getir, su.
su lazım.
Nereye? Su getir. Şuraya su getir. Koş, git su getir. Koş.
Arkadaşlar ilgimi çeken burada ne var biliyor musunuz? Hala ilgimi çeken neden bu kadar döküyor buraya?
Koş. Hem jandarmalar izin vermiyor belli bir noktadan sonra hem de dumanlar. Abi şu dumanın içinden geçemez.
Durun sizlerle beraber.
Aha koş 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 koş. Teyzem nasıl kaçıyor, kıyamam.
Bak.
Evet arkadaşlar.
Hadi çıkalım, hadi hadi. Hep çoğaldı bak.
Gel. Bak.
İnsanlar hayvanlarını kaçırıyor.
Aha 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 koş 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 koş.
Ne oluyor? Ne buraya koş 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 koş. Koş buraya sıçrıyor, koş.
Sıçrıyor sıçrıyor sıçrıyor.
Koş.
Çabuk bin, çabuk bin, çabuk.
Sıçrıyor buraya, çabuk.
Çabuk bin, çabuk bin, çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar bu
Aşağı yola gidiyor, aşağı yola gidiyor, aşağı yola gidiyor.
Çabuk çabuk çatır, sesleri duyuyor musunuz? Ha, kozalak patlıyor buralara.
Çat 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 gidiyor, çat çat çat.
Buralara kozalak patlıyor. Patlıyor hayvan gibi.
Bir şey patlıyor, koku.
Arkadaşlar bu ne ya?
Kozalak, kozalak.
Bu ne ya? Siz bilmiyorum.
Gitme, gitmeyin, gitmeyin.
Antalya'da var bu.
Hatta arkadaşlar
Antalya'da var bu kozalak, çatır çatır patlıyor sürekli.
Gitmeyin. Midem bulandı, çok kötü.
Abi kaçın, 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 kaçın.
Abi geldi.
arkadaşlar görmediniz mi? Bakın. Videoyu bir geri sarayım. Görüyor musunuz arkadaşlar bu alanı? Yanıyor, yanıyor. Ve biz bu yangını hep beraber başarmamız lazım. Hop. Burayı başaracağımız
Aşağı yola gidiyor.
Abi kaçın, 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 kaçın.
Abi gel.
Gidin. Çok pis orada.
Hatta size şurayı göstereyim.
O zaman yavaştan yola çıkalım.
Ben bu videoyu 4 kere izledim.
Bize değil. O bulunmaktayız.
Arkadaşlar bu normal mi? Direği göstermiyorum. Buraları gösteriyorum. Bakın. Hop. Hop. Buralar hep yanmış. Havayın gökyüzüne bak, kararmış yani. Sabah normalde kararmış sabah sabah. Niye? Arkadaşlar ya. Ben çok üzüldüm bu yangına.
Gördüğünüz gibi arkadaşları getirmişler bebek. Çok yazık köpekler ya.
Arkadaşlar böyle bir kanalıma da abone olun.
Bak ha, gerçekten yanıyor.
Arkadaşlar ben de bu arada bakın
Alınmıyor. Nefes alınmıyor. Çok kötü. Daha köyün içine gireceğiz şimdi.
bu yangın.
Bu daha köyün dışı.
Arkadaşlar.
Nefes alınmıyor. Çok kötü. Daha köyün içine gireceğiz şimdi. Bu daha köyün dışı. Arkadaşlar çok kötü olmuş. İçerisi resmen şu an 60 derece var. Var değil mi? 50-60 derece var şu an.
Var, rahat var. Bir de yazık.
Arkadaşlar bakın şu noktada yanıyor. Nasıl göstereyim size? Yanıyor. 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 Bakın hop hop. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yangını kim çıkardı acaba? Hop. Arkadaşlar yorumlara yazın. Arkadaşlar.
Böcekler hep çıkmış buralara.
Allah.
Garibim. Hiçbir şey diyemiyorum. Burayı
Abi buralar yanmış.
Arkadaşlar arabaya bakın. Yanmış. Buralarda bakın. Artı buraya bakın, buraya. Abi gitmiş ya. Kim diye bir şey kalmamış arkadaş, değil mi ya? Şerefsizler ya. Yakmışlar buraları arkadaşlar. Yakmışlar, yakmışlar. İnsan buraya geldim ben arkadaşlar. Yakmışlar arkadaş. Yakmayın ya. Niye yakıyorsunuz? Ormanlarımız bize emanet. Bize emanet etiniz. Bakın arkadaşlar. Arabaya bakın siz, arabaya. Bunu yakan var ya, Allah belalarını versin. Helal yanmışlar.
Zaten versen ver. Şura bile yanıyor arkadaşlar.
Söndürüyorlar arkadaşlar. Söndürüyorlar. Bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Değil mi?
Adam videoyu beğendim. Hatta bakın yorum bile yapmış. Nerede lan yorumum? Yorumum yok. Yorumum yok. Ben yok lan yorumum. Ha, orada geçmiş olsun Türkiye yazmışım. Hatta ne zaman 2 dakika önce bunu ben bir şey diyemiyorum. Hatta arkadaşlar bakın. Size göstereyim. Hiç bakmayın onun şeylere bakın. Burada videoyu takip edin. Geçmiş olsun Antalya Mersin. Hatta bazı inatçılar var arkadaşlar. Bana inanmayanlar. Hatta geliyorum ben hemen size WhatsApp açıp. Arkadaşlar bakın. Hop. Bütün bunları hop bakın arkadaşlar açıyorum. Ben
Sefa Merve'de bayram bereketine özel büyük indirimler başladı.
bu ne ya?
Milyonlarca üründe %50'ye varan indirimleri kaçırma.
Sefa Ben indirimle bakın. Nasıl?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar.
Zaten hepsini yaptım. Hatta inanmayanlar için gösteriyorum.
Şöyle geçeyim bir ben. Tamam. Bunu attım. Buraya aynı linki attım. Buraya aynı linki attım. Kendime attım. Ondan sonra buraya atmadım. Buraya da atmadım. Buraya da atmadım. Hop, benim fotoğrafımı görmeyin. Daha kimseye atmadım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle. Ya işte yavşaklar var böyle.
Allah yardımcılar olsun.
Bir ton afet ekipleri geldi.
Allah yardımcılar olsun.
Bursa'dan, ondan sonra Diyarbakır'dan.
Arkadaşlar.
Türk halkı icazı işte, Türk halkı.
Evet. Nasıl yardımseverler değil mi?
Böyle yardımsever. Herkes durmuş köşe başına.
İşte bu. Şu an
Kabardım şu an. Ciddi anlamda kabardım. Bütün her şey, her yer yanmış. Bu da bir kısmı şehrin içi. Direkt.
şuradan su artı şey alalım da.
Şehrin içi.
Allah kolaylık versin vallahi.
Ya bir ton köy var, bir ton köy.
Şu anda. Arkadaşlar size videoları izliyorum. Arkadaşlar şu an bir kelime yayında mı bilmiyorum şu anda. Arkadaşlar bunlar ne böyle arkadaşlar? Yangından hep. Hep böyle mi olacak bugün? Bakın arkadaşlar. Başka bir şey yapabilirim. Bakın arkadaşlar. Şunu bana ver bana. Dur. Şunu aç bana. Ne seçti? Bana bir boş kağıt lazım. Hemen hop. Görünsün, hiçbir şey umurumda değil arkadaşlar şu anda. Boş bana sayfa lazım. Boş sayfa için şuraya geleceğiz. Şurada. Ne diyeceğim? Boş sayfa değil, boş. Ne diyeceğim bilmiyorum şu anda. Ben biliyordum da. Boş sayfa. Şöyle bir sayfa lazım bana. 2 dakika. Boş sayfa lazım bana. Boş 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 boş. Bakın arkadaşlar. Bana bak. Tamam. Bakın arkadaşlar. Hatta bakın şimdi size gösteriyorum. Elmas 30. Hatta buraya da bir şey yapayım. Şey, bağış.
Gel. Gel. Otur. Ondan sonra gel. Olmaz. Olmaz. Ondan sonra gelin bakalım. Önüme bakayım arkadaşlar, şöyle mouse tıklayalım. Kasadan bahsedecek. Bakın. Şimdi bakın. Hesap bilgilerim 60 yaptı artık. Mesela bakın böyle bir şey çıktı. Mesela benim de burada mı? Yani D, U, L. Yanlış yazarsanız kusura bakmayın abi. Şu anda açık yapıyorum. Ondan sonra ben de yaptım ama çok büyük yapamadım. Yani.